Herkese Datça'dan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün Datça'dayız. Hava çok sıcak. Tekne turu yapacağız. 5 koya gezeceğiz toplam. İlk adresimiz Domuz Çukuru. Hava gerçekten çok sıcak. Biz daha önce Marmaris bölgesine tatil yaptık ama Datça'nın havası normal daha serin oluyor diyorlar ama sanırım bu mevsimin en sıcak günlerine denk geldik. Domuz Çukuru'ndan sonra arkadaşlar Dilek Mağarası. Oradan İnceburun, Akvaryum Koyu ve son adresimiz de Kargı Koyu olacak. Şöyle etrafı gösterelim. Şu anda burası Datça Marina olarak geçiyor. Sabah saatlerinde daha sakin. Deniz diplerinde genelde deniz kestaneleri var. Ve büyük büyük balıklar, şu an kameraya çıkıyor mu bilmiyorum ama büyük balıklar var. Su altı çekimimiz olacak. Onları da daha yakından görebilirsiniz. Biz tekne olarak bunu tercih ettik. Bir önceki gün akşam gelip rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Bu arada tekneler çok çabuk doluyor. Teknemize giriş yaptık arkadaşlar. Saat 10.30'da hareket edecek. Şu anda insanların gelmesini bekliyoruz. Bir önceki günden geldiğiniz zaman bir önceki günden yerinizi ayırtmanızı tavsiye ediyoruz. Biz dün akşam arkadaşa söyledik, bize gölge bir yer ayırdı. Hava bugün biraz rüzgarlı.
Buraya bozuk para atarak dileklerinizi dileyebilirsiniz. Biz de onu deneyeceğiz şu an. İnşallah kabul olur.
Arkadaşlar Dilek Mağarası'nda dileğimizi diledik. Buraya para atarak dileğinizi diliyorsunuz. Şimdiki rotamız Domuz Çukuru. Burada herhangi bir yüzme falan olmuyor. Sadece görsel amaçlı duruyoruz. Dileğinizi diledikten sonra devam ediyorsunuz. Yanınızda buraya gelirken mutlaka bozuk para bulundurun. Kağıt para suyun üstünde kalıyor çünkü. Şu anda Domuz Çukuru'ndayız. Su çok berrak, tertemiz görünüyor. Evet, dalışlarımızı gerçekleştireceğiz.
Sıradaki koyumuz İnceburun. Bir saat molamız var. Yarım saat yemek, yarım saat yüzme. Su çok temiz ve çok berrak, çok güzel. Birazdan yüzmeye gireceğiz biz de. Yeni durağımız Akvaryum Koyu arkadaşlar.
Tekne turumuzun sonuna geldik. 5 koydan sonra Artık adres Datça Liman. Şimdi öncelikle tekne turuna gelecek arkadaşlara mutlaka deniz gözlüğü tavsiye ediyorum. Çünkü su çok berrak. Denizin altındaki yosunları, balıkları görebiliyorsunuz. Eğer imkanınız varsa palet tavsiye ediyorum. Çünkü dibe dalmak biraz zor, tuzlu su olduğu için direkt yukarı atıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.